Sayın Kaymakamım, e, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli Yassıçalı sakinleri, değerli muhtarım, e, Halk Eğitim Merkezi olarak eğitim öğretim yılının sonuna geldiğimiz şu günlerde özellikle mesleki kurslar alanında verilen eğitim hizmetlerimizi tanıtmak, destek vermek, yaşatmak, daha geniş kitlelere ulaştırabilmek amacıyla planladığımız Öğrenme Şenlikleri adı altındaki bu sergi törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Son üç yılda başlayan eğitim faaliyetlerimiz Yassıçalı'mızda devam ediyor. Bu yıl açılan kadın üst giysileri dikimi kursumuzda devam ederek belge almaya hak kazananlara belgelerini vermek ve üretilen öğrenme ürünlerini sergilemek amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Özellikle on dört yerleşim biriminde açtığımız eğitim faaliyetlerimizde bugüne kadar dokuz bin yedi yüz kursiyere eğitim hizmeti verdik. Güremizde açılan yedi kurs var ve bu kurslarımızda toplam yüz altmış yedi kursiyere eğitim hizmeti verildi Güremizde. Burada özellikle ben e, davetimize icabet eden Sayın Kaymakamımız başta olmak üzere sağ olsunlar bizim eğitim faaliyetlerimizi yakından takip ediyor ve destek veriyorlar. İşbirliği yapan değerli belediye başkanımıza, muhtarımıza ve bu eğitime azimle devam eden kursiyerlerimize teşekkür ediyorum. Özellikle burada eğitim faaliyetlerinde görev alan usta öğretici arkadaşımıza da bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizim sesimiz soluğumuz olan basın mensuplarına da ayrıca teşekkür ediyorum. Sergimiz hayırlı uğurlu olsun efendim. Sağ olun.
Değerli başkan ve eşleri, saygıdeğer hanımefendiler, Yassıçalı'nın az miktardaki erkekleri, bir muhtarı görüyorum, başka var mı o tarafta? Halk eğitimimiz sağ olsun her yerde çalışkan, o da istekleri bulunan vatandaşlarımıza ne eğitim istiyorlarsa yapıyorlar. Başta müdür olmak üzere tüm personeli kutluyorum. Bugün buraya aslında gelemeyecektim. Müdür bey söyledi, bir de bizim kaymakamlıkta çalışan Mustafa söylemiş. Buraya hiç kaymakam gelmemiş. Ayıp etmişler. Ben de dahil. <laughs> Bunu bir borç olarak söyledim. Her zaman gelir gideriz. Ee, inşallah sağlık ve selamet içerisinde beraber oluruz. Birlikte olmaktan mutluluk duydum. Bu arkadaşları da tebrik ediyorum. Bu tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Sandalyeyi aldınız mı? Tamam.
Teşekkür ederiz. Buyurun. Evet, her sene olduğu gibi Yassıçalı'mız yine bu tür bir etkinlikte oldukça önemli oranda katılımcıyla örnek bir yerleşim olduğunu gösterdi. Bu konuda başta sevgili hocamız, çünkü Yassıçalı'mız çok güzel, insanları çok güzel olma, olmasına rağmen ulaşım konusunda biraz problemli. Sevgili hocamız buraya kadar devamlı sıkıntı içinde gelip gitme, giderek siz, sizlere yani bize katkıda bulunduğundan dolayı başta hocamız olmak üzere Halk Eğitim Merkezi Müdürümüze teşekkür ediyorum. Ve bu tür kurslarımızın çok daha iyi ortamlarda, önümüzdeki süreç içerisinde çok daha iyi ortamlarda mutlaka devam edeceğine inanıyorum. Ve her şeyin ötesinde bu tür kurslarda üretilen ürünlerin de ailelerin ekonomik kazancına dönüşebilmesi için gerekli olan çaba ve çalışmayı belediyemiz tarafından gösterilecektir. Bunda da hepinize şimdiden bir müjde vermek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Sergi e, hiç dikişle tanışmamış insanların bir temeli kurs oluyor. Makine başı görmemiş, bir dikiş dikmesini bilmemiş insanlar süper terzi oluyor. Bir söküğü olsa çocuğunun bir iliği düşse terzi aramaktan kurtuluyor. En azından bir şeyler öğrenmiş oluyor. Satış yapmasa bile e, bu da ekonomi olmuş oluyor. E, gidip terziye diktirirse para vermiş olur. Ama öğrenirse kendi söküğünü kendi dikmiş olur. Gelecek sene iki bin on beşte altmış yaş üstü istiyoruz. Kendimizi yenilemek istiyoruz. <laughs> Şimdiye kadar etek diktik, şimdiden sonra pantolon ceket dikmek istiyoruz.
Devletimizin yetişkinler için yaptığı yani halk eğitim faaliyetleri Yassıçalı'da bugün giyim üzerine yapılmıştı. Onun sergisini ve kursiyerlere belge törenine geldik. Yassıçalı geçmiş yıllarda da üç defa daha bu kursları açılmış. Buna ilgili vatandaşlarımız. Memleketin güzel bir bölgesi, güzel bir yeri, gülen insanları. Umarım sağlık ve mutluluk içinde kalırlar. Teşekkür ediyorum televizyon kanalınıza da.
Her yıl olduğu gibi Yassıçalı'da bu yılda kursta üretilen eserler hakikaten birbirinden güzel. Bu konuda devletin katkısı Halk Eğitim Merkezimizin katkısından dolayı teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda da bu tür kursların yetişkinlere yönelik bu tür kursların da Türkiye'de eğitim faaliyetleri alanında biraz daha fazla önemsenerek devam etmesini diliyorum.